Muş Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nde atletizm antrenörü olarak çalışmaktayım. İsmim Naim Koçlar'dan. Şu an yaklaşık 20 sporcuyla antrenmanlarımıza devam etmekteyiz. Bazı sporcularımız, elit düzeydeki sporcularımız çift antrenman yapmaktalar. Sabah 6'da ilk antrenman, ikinci antrenmanlarımızı saat 16.30'da ilimizin atletizm sahasında yapmaktayız. Şu an sezon sonuna yaklaştık. Süper Lig'de ve U20 kategorisinde sporcularımız var. Onların yoğun bir antrenmanları devam ediyor. Şu an yaklaşık bir 7 tane milli sporcu çalıştırmaktayız. Onun dışında Türkiye şampiyonu olan çocuklarımız var. Altyapıda iyi sporcularımız var. Onlarla uğraşıyoruz. Güzel geçiyor. Başarılı sonuçlar alıyoruz. İl müdürlüğümüzün destekleriyle güzel bir şekilde çalışmalarımızı devam ettiriyoruz.